Merhaba gençler, dershaneburada nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle bir İngilizce deneme çözeceğiz. Konular e, bizim YouTube kanalımızdaki konu anlatımlarının geldiği yere kadar gençler, bir dönüp bakmanızı öneririm. Aa, denemeyi çözmeden önce hemen, yani benim çözmeden önce hemen siz açıklama kısmına inin, e, denemeyi indirin, kendiniz bir çözün, sonra gelin bir cevapları beraber karşılaştıralım, bakalım kaçta kaç yapmışsınız. Bitirince de yorumlara lütfen yazın kaçta kaç yaptığınızı merak ediyoruz. O zaman başlayalım. Ne demiş? Ee, soru kökü yok. Soru kökü yoksa ne diyorduk? Soru kökü yoksa boşluk bırakılan yere gelmesi gereken şeyi bulmamız gerekiyor. Okuyup bulalım. Hi George, merhaba George. I have four close friends but I love Bertha most. Merhaba, e, benim dört tane yakın arkadaşım var fakat ben en çok Bertha'yı seviyorum demiş. We sometimes argue but e, most of time e, we get on well with each other. Biz bazen tartışıyoruz ama genel e, çoğunlukla iyi geçiniyoruz demiş. Sonra bla bla demiş. E, so we like spending time together. Yani biz beraber zaman geçirmeyi seviyoruz demiş. Güzel. What about you? Ya sen? Who's your best friend? Senin en iyi arkadaşın kim? Write me back. Bana geri yaz. Martha demiş. Martha yazmış bize. George'a yazmış. Bakalım. Şimdi e, we don't mind each other. Birbirimizle ilgilenmeyiz diyor. Birbirleriyle ilgilenmeyen insanlar beraber vakit geçirir mi? Hayır, geçirmez. Adana olmaz. Eledim. She can't keep my secrets. Benim, o benim sırlarımı tutamaz diyor. Yani çok beraber vakit geçiririz diyor devamında da. E olur mu? Sırlarını tutmayan insanla beraber vakit geçirir misin? Hayır. B'yi eledim. E, we share e, the same interests. Biz aynı ilgi alanlarını paylaşıyoruz. Yani beraber yani beraber ve iyi vakit geçiriyoruz demiş. E, olur mu? E tabii ki mantıklı olan bu olur. Muhtemelen Ceyhan. Ama D'ye de bakalım. She attracts people's attention. O insanların ilgisini üzerine çekiyor demiş. Yani beraber vakit geçiriyoruz. E, beraber vakit geçirmeyi seviyoruz demiş. Şimdi e, insanların üzerine ilgi çekmesi kötü bir şey değil ama beraber vakit geçirmelerini de etkileyen bir şey değil. O yüzden Denizli'yi de elerim. Cevap Ceyhan derim. Güzel bir soru. Geçtim. Read the text and answer the question. E, teksti okuyun ve soruya cevap verin. Şu soru kökünü de bir okuyalım. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre which of the following is not correct? Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. <clears throat> Hemen bakalım. Tina, Nick, William and Jack met a restaurant. E, bu arkadaşlar bir restoranda buluşmuşlar. They all ordered what they like most. Onlar en çok sevdiği şeyleri sipariş etmişler. Tina never eats vegetables. Tina asla e, sebze yemezmiş. Nick only prefers eating fast food. Nick sadece fast food yemeyi tercih edermiş. William always eats spicy food. William her zaman baharatlı yiyecekler tercih edermiş. Jack prefers eating fish, chicken and salad. Jack her zaman e, Balık, tavuk ve salata yemeği tercih edermiş. <clears throat> Hangisi doğru değildir diye bakacağız. E, Nick ordered salad with seasoned cheese. Nick e, salata ve e, şey baharatlanmış e, tuz, karabiber konulmuş peynir sipariş etmiş diyor. Nick neydi? Nick sadece fast food e, tercih ediyordu. Şimdi Nick salata e, tercih etmiş olabilir mi? E olamaz değil mi? Çünkü fast food tercih ediyor bu arkadaş. Muhtemelen Adana. Değil mi? Çünkü fast food, fast food nedir? İşte hamburger, sosisli, pizza, döner, bunlar kebap, bunlar fast food diye geçer. Ama salata değil. Muhtemelen yanlış bu. Ama B'ye de bakalım. Jack ordered fish and green salad. Jack balık ve salata tercih etmiş diyor burada. Yeşil salata tercih etmiş. Olabilir mi? Evet, olabilir. Hatta bu bunun yanına B yazalım. Şöyle hızlıca. B. Bu bilgiye buradan ulaştık. Tina ordered meatballs. Tina e, köfte sipariş etmiş diyor. Meatball köfte demek. Tina'ya bakıyorum. Asla sebze yemez diyor. Never diyor. Sebze yemiyorsa köfte yiyebilir mi ama? E, köfte yiyebilir. O yüzden bu da doğru. C, B eledim. D'ye bakıyorum. William ordered tacos. It's a kind of Mexican food. William e, taco sipariş etti diyor. Bir çeşit Meksika yemeği diyor. Şimdi William William baharatlı yemekleri seviyor. Meksikan e, Meksika yemekleri ile Hindistan yemekleri, <clears throat> Indian food and Mexican food, e, bunlar e, baharatlı yiyecek sayılabilir gençler. Baharatlı yiyecek dendiği zaman bunları katabiliriz. Bunları doğru diyebiliriz. O yüzden Denizde bilmiyorsanız bile öğrenmiş olduğunuz e, süper. O yüzden ne oldu? Adana doğru cevabımız olur. Geçtim. üç ne diyor bakalım? Gene soru kökü yok. Soru kökü yoksa boşluğa gelebilecek olanı biz bulacağız. Hadi başlayalım. Do you have a breakfast for uh, with your parents? Sen ailenle kahvaltı ediyor musun diyor. No, I don't. I have breakfast alone. Hayır, ben yalnız kahvaltı ederim demiş. Why? Neden diyor. My parents go to work very early in the morning. Benim ailem işe e, sabahın erken saatlerinde gidiyor demiş. <clears throat> Yani o yüzden beraber kahvaltı edemiyorlarmış sanırım. Peki biz burayı bulacağız. Bakalım. I don't go to school at the weekends. Ben hafta sonları okula gitmem demiş. E burayla alakalı mı? E değil değil mi? Bu olmaz. I get up e, after they leave home. Ben onlar evden gittikten sonra uyanıyorum demiş. Bu olabilir mi? Benim ailem çok erken işe gidiyor ama onlar gittikten sonra uyanıyorum. İşte bu yüzden kahvaltı edemiyoruz. Ha, bu olabilir. Evet, kulağa mantıklı geliyor. C'yi de okuyalım ama. We always have breakfast together. Biz her zaman beraber kahvaltı ederiz diyor ama değil, etmiyorlarmış. Etmediğini burada söylüyor zaten. My mother prepares the dinner. Benim annem akşam yemeğini hazırlar diyor. Bilmem hazırlar mı? Çünkü şey yok. Bununla ilgili bilgi yok yukarıda. D de olmaz. Cevap Bursa.
Geçtim. <clears throat> Ne diyor? Uh, the graphic below shows the result of a study on the favorite free time activities of a hundred teens. Aşağıdaki grafik e, yüz tane gencin boş zamanlarında yaptıkları e, e, favori aktivitelerinin araştırmasıymış. Bu aşağıdaki. Tamam. <clears throat> Erkekler için şu kırmızı renk, kızlar için şu tu-, e, turuncu renk kullanılmış. Şimdi gelelim soru kökünü okuyalım. Which of the following is correct according to the information above? Aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş yukarıdaki bilgilere göre. Peki tek tek okuyalım. E, the girls never go skating or rollerblading. Kızlar hiç e, skateboarding ve rollerblading, paten kaymaz ya da kaykay kaymaz diyor. Ama yok, kızlar hatta e, burada kızlar bunu yapıyormuş. O yüzden A'yı eledim. Bike riding is very popular among girls. E, bisiklet binmek kızlar arasında e, çok popüler demiş. Şurada bisiklet binmek. Ama erkekler arasında daha popüler değil mi? Kızlar arasında o kadar popüler olmuyor. Yani bunu tam bu gri bir şık değil mi? Yani e, hangisi doğrudur? E, kızlar arasında e, çok popüler diyor. Yani değil de diyemem, evet de diyemem. Bu gri bir şık. Bir kenarda dursun. The boys rarely spend their time on computer games. E, erkekler e, çok nadiren bilgisayar oyunlarında e, vakit geçirir diyor. Ama öyle mi? Hayır. Şurada görüyoruz. Electronic or computer games demiş. Elektronik ya da bilgisayar oyunlar diye söylemiş. Hayır, bu yanlış. Direkt yanlış. Bunu direkt eleyebilirim. Hayır, erkekler daha çok vakit geçiriyormuş. Hatta Daily baktım, watching T V or videos is the most eh, favorite activity among teens. Televizyon izlemek ve video izlemek gençler arasındaki en büyük eğlence demiş. Öyle mi? Direkt olarak öyle. Bu net doğru bir bilgi. O yüzden diyeceğim ki bu net doğru bir bilgi, bir bilgi olduğu için, bana da doğru doğruyu sorduğu için cevabımız Denizli. Bir konuşamadım, kekeledim sürekli ya. Geldik. Aa, nedir? Aa, şu soru kökünü okuyalım, anlayalım. Why does eh, the secretary want Eric to wait on the phone? Niçin sekreter Eric'in telefonda beklemesini istiyor demiş. Bunu bir okumamız lazım. Hadi bakalım. Ee, B R C Company, how can I help you? E, B R C şirketi demiş, size nasıl yardımcı olabilirim diye telefonu açmış. This is Eric Brown. I, may I speak to the manager please? Ben merhaba, e, ben Eric Brown diyor. E, menajerle, e, yöneticiyle görüşebilir miyim demiş. Sekreter arkadaş demiş ki hang on, e, hang on please. Bekleyin lütfen. I will check if she is available. E, o müsaitse arayacağım. E, I will check if she is ha. Onun müsait olup olmadığını bir kontrol edeceğim diyor. Okay, I'm waiting demiş. Eric de tamam bekliyorum. yirmi saniye sonra da e, are you, are you there sir? Orada mısınız? Yes, is the, is the manager there? Evet, menajer yani e, yönetici orada mı diyor. <clears throat> Sekreter arkadaş da demiş ki I'm sorry but the manager is engaged at the moment. Üzgünüm ama yönetici şu anda meşgul. Would you like to leave a message? Bir mesaj bırakmak ister misiniz? Yes, please tell her that I called. Lütfen ona aradığımı söyleyin demiş Eric. I'm in the office. Ben ofisteyim. I'm waiting for her call. Onun aramasını bekliyorum demiş. Niye bekletiyor? Ee, şıklardan bakalım. Niye bekletiyordu? Çünkü e, yöneticisinin orada olup olmadığını kontrol etmek içindi. Hemen bakalım. Because she is having another call. Çünkü o başka bir telefon görüşmesi e, yapıyor demiş. Öyle mi? Hayır, bu değil. Because she will take a message. Çünkü o bir mesaj alacak demiş. Hayır, öyle mi? Değil. Çünkü yöneticisine bakmaya gitmişti. Because she wants to check if eh, the manager is available or not. Uh, o çünkü o e, kontrol etmek istiyor diyor. Yöneticisi müsait mi ya da değil mi diye diyor. Evet, tam olarak da bu demek. Gidip bakıyor, kontrol ediyor. Tam olarak da burada. D'ye de bakalım. Because she is engaged at the moment. Çünkü o şu o anda meşgul demiş. Öyle mi? Değil. Cevabımız Ceyhan gençler. Geçtim. Which one isn't suitable for the blank? Aşa, e, hangisi diyor e, boşluk için uygun olmaz diyor. Isn't suitable demiş. E, bakalım. Önce diyaloğu okuyalım. Hi, it is Mert. E, merhaba, e, konuşan Mert. Hi Mert, how, how do you do? E, merhaba Mert, ne yapıyorsun demiş. I'm okay, iyiyim. E, can you give me e, Semra's phone number please? Bana Semra'nın telefon numarasını verir misin lütfen demiş. Okay, it is blah blah diye telefon numarasını söylemiş. Evet o diye telefon numarasını söylüyor. Ondan sonra bir soru var. It is demiş, telefon numarasını tekrar söylemiş. Thank you so much, see you. Şimdi <clears throat> bunlarla ilgili konu anlatımında da bahsetmiştim size gençler. Numarayı tekrar söylüyor ise ne var burada? Numarayı tekrar söylüyorsa ya anlamamıştır, ya duymamıştır, ya da hat kötüdür. Bakalım şimdi hangisi olmaz diye bakacağız. Can you speak louder please? Daha yüksek sesle söyler misin diyor. Duymamıştır değil mi? Bu olur. O yüzden bunu eledim. Could you say it slowly? Daha yavaş söyler misin diyor. Anlamamış. Bu da olabilir. Uh, can you repeat that please? Tekrar söyler misin lütfen diyor. Duymamış ya da anlamamış. Bu da olabilir. How many people live in Ankara? Ankara'da kaç kişi yaşıyor? Herhalde bu kadar kişi yaşamıyordur. O yüzden <laughs> ne olacak? Cevabımız Denizli olacak. Hakikaten burada kaç oluyor ya? Şöyle bir bakalım. Çok oluyor.
Evet, Ankara'da bu kadar kişi yaşamıyordur. Cevabımız Denizli. Geçtim. Ne diyor? Soru kökü yine yok. Soru kökü yoksa boşluğa gelecek olanı biz bulacağız. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Bla bla bla. Soru sormuş. <clears throat> O da demiş ki melt some butter over a medium heat. Ee, birazcık tereyağı erit orta ateşte diyor. Then add some onions. Sonra biraz soğan ekle. Water and tomato sauce. Ee, daha sonra biraz soğan, su ve domates sosu ekle diyor. Cook for forty minutes. kırk dakika pişir diyor. Ondan sonra stir several times. Birkaç kere karıştır. And add some salt to taste. Ee, daha sonra da tatmak için biraz da tuz ekle. Tad için biraz da tuz ekle diyor. Tamam. Burada ne yapıyor? Burada bir şeyin pişirilişinin e, şeyini anlatıyor, değil mi? Sürecini anlatıyor. Bakalım. Would you like to try e, fresh stew? E, bunu denemek ister misin diye sormuş ama burada ne yapması lazım? Bir e, süreci söylemesi lazım ama burada bir süreci e, söylemiyor. A'yı eledim. How do you make tomato soup? E, domates çorbasını nasıl yaparsın demiş. Burada bir şeyin e, yapım sürecini nasıl yapıldığını sürecini anlatıyor mu yukarıda? Evet, anlatıyor. Muhtemelen Bursa. Ama C'ye de bakalım. Can you buy tomatoes from the market? E, marketten domates alabilir misin diyor. Ama bununla alakası yok yukarıdaki cevabın. Do you use e, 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 do you use two or three tomatoes? İki ya da üç domates mi kullanıyor, kullan, kullanırsın gibi bir soru sormuş. Ama burada onun da cevabı yok. Burada çorbanın nasıl yapıldığını anlatmış. Cevabımız Bursa olacak. Geldik sekize. Ne demiş? Gene soru kökü yok. Yani boşluğa gelecek olanı biz bulacağız. The Nature Club is uh, the Nature Club at school is organizing a walking event at the weekend. E, Doğa Yürüyüşü Kulübü, e, okulun Doğa Yürüyüşü Kulübü e, bir o, Doğa Yürüyüşü Kulübü okulda bir yürüyüş etkinliği düzenleyecekmiş. Hafta sonu olacakmış. Bu would you like to go together? Beraber gitmek ister misin diyor. Sorry but I can't. Üzgünüm ama olmaz. I'll be away demiş, sonunda da uzakta olacağım diyor. Şimdi üzgünüm ama olmaz. I enjoy walking. Ben yürümekten hoşlanırım. Buraya olur mu? Olmaz. Hoşlanıyor olsan gidersin e, şeye. Olmaz bu. E, let's wear comfortable trainers. Hadi e, rahat şeyler giyelim. Bu şeyle ilgili, yürümeyle ilgili heyecanlanmış gidecek belli ki ama burada gitmeyeceğini belirtiyor. O yüzden B de olmaz. That's, great, e, that's a great weekend activity. Uh, Tamam. E, bu harika bir hafta sonu aktivitesi diyor. E, üzgünüm ben gidemem, bu harika bir hafta sonu aktivitesi, ben uzakta olacağım. Bu öyle olur mu? Hayır, bu da olmaz. I'm going to e, I'm going out of town on Saturday. Ben cumartesi günü e, gidiyorum diyor. E, merkez dışına gidiyorum diyor. Köy dışına gidiyorum diyor. E, bu olur mu? Şehir dışında olacağım diyor. Bu olur mu? E olur değil mi? Çünkü üzgünüm ama olmaz. Ben cumartesi günü e, şehir dışına gidiyorum. Uzakta olacağım. İşte bu olur. Denizli doğru cevap olur. Güzel bir soru olmuş. Kısa ama güzel bir soru olmuş. Geldik. Ne diyor? E, what kind e, of music does Suga prefer singing? Okay. E, ne tarz, Suga ne tarz müzik yapmayı tercih ediyormuş diye bir soru e, okuyalım. B T S is a worldwide famous South Korean music band. E, B T S dünyaca ünlü bir Güney e, Kore müzik grubuymuş. It has seven members, yedi üyesi varmış. And all of them both sing and dance. Bütün hepsi dans edip şarkı söylüyormuş. Suga is e, the head rap singer. Suga e, baş e, rap şarkıcısıymış. Rap e, yapan kişiymiş. E, bunların başındaymış rap grubunun. Uh, he prefers singing rap music e, to pop music. O rap müziği pop müziğe tercih edermiş. E, tamam biz Suga'yı arıyorduk zaten. E, bulmuş olduk. He prefers dancing to singing. O dans etmeyi şarkı söylemeye tercih eder diyor ama biz bunu istemiyoruz. Biz hangi tarz müzik yaptığını öğren e, bulmaya çalışıyoruz. A değil, rap müziği seviyordu. He prefers singing pop music to rap. O pop müzik söylemeyi rap müzik söyleme, e, rap'e tercih eder diyor. Hayır değil, rap müziği tercih ediyordu bu arkadaş. O yüzden B'yi de eledim. He prefers rap music to pop music. O rap müziği pop müziğe tercih eder demiş. O yüzden ne olacak? Bu doğru olacak değil mi gençler? Rap müziği tercih ediyor, pop müziğe tercih ediyor. Tamam, bulduk şıkkımızı. Ama D'ye de bakalım. He prefers singing to dancing. O şarkı söylemeyi dans etmeyi tercih eder diyor ama biz ne tarz müzik e, müziği tercih ettiğini, e, şark-, hangi tarz müziği söylemeyi tercih ettiğini arıyorduk. Onu da Ceyhan söylüyor bize. Rap müzikmiş. Güzel. Son sorumuza geldik. Bakalım. Which of the following is not related to e, Ricky's personality? Okay. E, diyor ki soru, aşağıdakilerden hangisi e, Ricky'nin e, kişiliğine uymaz diyor. Alakalı değil diyor. Not related. Related. Alakalı, not related. Alakalı değil. Neymiş? Arkadaş generous'mış, cömertmiş, tactful'muş, düşünceliymiş, adventurous'mış, maceracıymış ve fair'mış, adilmiş yani. Tamam. A'dan başlıyorum. He never upset people with his words or behavior. Ee, o asla <clears throat> insanları kelimeleriyle ya da davranışlarıyla üzmezmiş. Biz buna ne diyebiliriz? Düşünceli diyebiliriz. Şunları bir hemen temizleyeyim. Düşünceli diyebiliriz. A bu olur. A'yı eledim.
He likes trying new, exciting and often dangerous things. O genel e, o e, yeni, heyecan verici ve genellikle tehlikeli olan şeyleri denemeyi sever diyor. Buna maceracı diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. B de bunu karşılar. B'yi de eledim. He enjoys buying presents for his family and friends. O arkadaşlarına ve ailesine hediye almaktan keyif alır e, diyor. Buna da cömert diyebiliriz. Generous. Şuraya yazdık. C'yi de eledim. He always thinks that no one is better than him. O her zaman e, başka kimsenin ondan daha iyi olmadığını düşünür diyor. Ama bu e, adil olmakla alakalı mı? Hayır, selfish ya da self-centered, yani ben merkezci ya da bencil diyebileceğimiz bir insanın davranışı. Yani Ricky ile alakalı olmayan Denizli şıkkı. Evet gençler, e, denemenin çözümünü yaptık. E, umarım full yapmışsınızdır. Kaçta kaç yaptığınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın gençler. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz.